Herkese merhaba arkadaşlar. Softza Yazılım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ömer Nazıroğlu. Bu videoda sizlere yapısal tasarım desenlerinden olan köprü tasarım desenini anlatacağım. Bir örnek üzerinden anlatacak olursam, bu örnekte gördüğünüz gibi her şekil ve her renk için ayrı sınıflar oluşturmamız gerekiyor. Bu örneğe bir de şeklin yapıldığı malzemeye eklersek oluşturacağımız sınıf sayısı üstel olarak artacak. Mesela plastik ve tahta özelliklerini de ekledik diyelim. Her renk ve her şekil için plastik ve tahta sınıfları da oluşturmamız gerekecek. Ya da renk eklemek istersek her şekil için bir sınıf daha ekleyeceğiz. Köprü tasarım deseni bu şekilde hiyerarşik olarak artan somut sınıflar yerine soyutlamalarla bu sınıf sayısını azaltmayı amaçlar. Bunu yapacağımız bir örnekte daha iyi anlayacağız. Örneğimizde bir adet fotoğraf makinesi, bir adet telefon, portre çekim modu ve gece çekim modu olsun. Normalde fotoğraf makinesi için portre ve gece modu sınıflarını, telefon için de portre ve gece modu sınıflarını oluşturmamız gerekecekti. Panorama diye bir çekim özelliği ekleyecek olursak bunun için iki sınıf daha eklemek zorunda kalacağız. Hem fotoğraf makinesi için hem telefon için. Ya da kamera özelliği olan başka bir cihaz geldiğinde, örneğin tablet geldiğinde portre ve gece modu olmak üzere iki sınıf daha ekleyeceğiz. Bu sınıf sayısını azaltmak için de soyutlamalar yapmamız gerekiyor. Şimdi kodlama ekranında bu soyutlamaları adım adım yapalım. Soyutlama yapabilmemiz için interface ve abstract class'ları kullanmamız gerekecek. İlk önce çekimler adında bir tane interface oluşturalım. Bunun içindeki fonksiyonumuz fotoğraf çek olsun. Şimdi somut olan çekim sınıflarını oluşturalım. Yani portre nokta java diyelim. Çekimleri implement etsin. Bu fonksiyonun içerisinde biz ekrana portre modunda çekim yapılıyor yazalım. Aynısını gece modu için de yapalım.
Gece modunda çekim yapılıyor. Şimdi çekim sınıflarımızı oluşturduk. Sıra geldi bu çekim modlarını kullanacak olan cihazları tasarlamaya. Burada soyutlama yapabilmek için abstract class kullanacağız. Bu sınıfı oluşturduktan sonra ilk olarak oluşturduğumuz interface türünde protected bir değişken tanımlayacağız. Bizim interface'imizin adı neydi? Çekimler. Çekim olsun bunun adı. Şimdi istediğimiz fonksiyonları yazalım. Abstract bir tane çalıştır fonksiyonu olsun. Bir de constructor'ını yazalım bunun. Parametre olarak çekimler türünde bir nesne alacak. Bunun içinde de this çekim eşittir çekim yazalım. Constructor'ımızı da oluşturduk. Şimdi geldik somut sınıfları oluşturmaya. Somut cihazları oluşturacağız. Foto makine diye bir sınıfımız olsun. Bu sınıf cihaz sınıfından extend alacak. Gerekli fonksiyonlarını hemen yazalım. Çalıştır fonksiyonu içerisinde ekrana fotoğraf makinesi çalıştırıldı yazalım. Bunu yazdıktan sonra çekim değişkenimiz sayesinde fotoğraf çek fonksiyonunu çağıralım. Bir de constructor'ımızı yazalım. Constructor'ı ana sınıftan almak için de süper anahtar kelimesini kullanıyoruz. Şimdi bir de telefon sınıfını oluşturalım. Bu da yine cihaz sınıfından extend olacak.
Gerekli fonksiyonları buraya da yazalım. Burada da ekrana telefon çalıştırıldı yazalım. Ve çekim değişkeni sayesinde fotoğraf çek fonksiyonunu çağıralım. Son olarak da constructor'ımızı yazalım. Telefon sınıfımızı da oluşturduk. Şimdi main sınıfımızı oluşturalım. Main kısmında portre ve gece çekimlerini oluşturalım. Portreyi oluşturduk. Şimdi gece çekimini oluşturalım. Çekim değil, çekimler olacak. Şimdi portre çekimi yapan bir tane fotoğraf makinesi oluşturalım. Bunun içerisine de portreyi parametre olarak gönderiyoruz. Şimdi bu fotoğraf makinesini çalıştıralım. Ve çıktısını görelim ekranda. Fotoğraf makinesi çalıştırıldı. Portre modunda çekim yapılıyor diye çıktı verdi bize arkadaşlar. Köprü tasarım deseni genel olarak bu şekildeydi. Siz de kendi örneklerinizi benim uyguladığım adımları sırayla uygulayarak yapabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.